Geleceğin Başbakanı, Genel Başkanımız Sayın Gültekin UYSAL, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu aziz milletin geçmişine sırtını dayaması gerekenleri bu büyük geçmişe ne gün sırtını döndüler, işte o gün gaflet içerisine düştük. İşte o gün sıfır noktasına getirdiğimiz terör başta olmak üzere Türkiye'de yeniden şehitler verir noktaya geldik. Daha birkaç gün evvel Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin on yedi yılı bütçesi görüşmeleri sırasında İçişleri Bakanı eline aldığı tablolarla yıl yıl P K K'nın ne kadar militan devşirdiğini milletimizin gözü önünde, deyim yerindeyse şecaat arz ederken Merdi Kıpti sirketini söylermiş gibi marifet diye kendi ayıplarını milletin önünde ikrar etmek mecburiyetinde kaldı. Binleri aşan, beş binlere varan bir terör örgütünün militan devşirme noktasına niçin geldiğinin hesabını vermesi gerekenler, geldiğimiz noktada sanki, sanki kendi bakanlık döneminin öncesinde bir başka parti görev yapmış. Türkiye'de her daim bugün fırtına koparıldığı gibi sanki on dört yıldır bu ülkeyi bir başka parti yönetmiş gibi muamele yaparak marifetmiş gibi kendi döneminde bu sayının düşme trendi içerisine girdiğini ifade edebilmektedir. FETÖ başta olmak üzere, P K K'ya verdiğiniz sözler başta olmak üzere bu hale siz getirdiniz. Bugün adalet mekanizması içerisinde görev yapan hakim ve savcılarımızın bile güvenmediği bir adalet mekanizmasına elinde hiçbir gücü kudreti olmayan sade vatandaşlarımızın, milletimizin güven duymasını hiç kimse bekleyemez.
Bu hale siz getirdiniz. Şimdi tekliflerinde Anayasa Mahkemesi'nin yapısından şikayetçilermiş. Şimdi tekliflerinde Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısından şikayetçilermiş. Onu anlıyor, anlıyoruz. İyi de adama sorlar mı, sormazlar mı? Beyim, on iki Eylül iki bin on iki onda bu referandumu milletin önüne siz getirmediniz mi? Siz getirmediniz mi? Siz getirdiniz. Bugün içinden çıkılmaz süreçlerin içerisine siz Türkiye'yi gark ettiniz. Her vesileyle dillerine pelesenk ettiği bir tabir var. İşte tarihimizle yüzleşelim. Bu milletin tarihiyle yüzleşecek neyi varsa tabii serencamı içerisinde bu millet zaten onların değerlendirmelerini yapmıştır. Gelin siz bırakın tarihi. Şu on senelik, on iki senelik, on dört senelik icraatınızla yüzleşin. Çok küçük ama Antalya'mız için bir büyük hadise. Değil mi? Suriye sınırında bir Rus uçağı düştü. Antalyalılarımız diyor ki Rus uçağı Antalya'ya düştü. Çiftçisiyle, turizmcisiyle bunun bedelini maalesef başta Antalya'mız olmak üzere Türk çiftçisi, Türk turizmcisi ödedi. Önünde profesör olan Sayın Kuzu, Burhan Kuzu demiş ki o gün Davutoğlu yanlış yaptı. Kendi düşürmediğin Rus uçağını niye ben düşürdüm dedi. İyi de aklınız neredeydi?
Bugün de burada demokrasinin bir gereğini olağan kongremizi yerine getirmek üzere toplandık. Kongremize katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemlerde yükselen bir Demokrat Parti'yi hep birlikte göreceğiz.